Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün yine Bangkok'tayız ve Tesla mağazasını Siam Paragon'un içerisinde bulduk. Burada yeni Model üç var, Model Y var. Gelin Tayland'da Tesla Model Y ve yeni Model üçün fiyatları neymiş hep beraber bakalım. Bu rengi ben çok beğendim. Yani Türkiye'de olmayan bir renk bu. Chery'den daha farklı. İnanılmaz bir kırmızı, simli, çok güzel bir renk ve bu arabaya da bence çok yakışmış. Şu bilgisayardan gelin hemen hızlıca fiyatları neymiş beraber bakalım. Şimdi ilk olarak Türkiye'de olan modellerden ilerlemek istiyorum. Önümde Model Y var. Model Y'nin standart range olan modelinin başlangıç fiyatı burada siyah, siyah renk, e, baz renk olarak geliyor. Bizde bildiğiniz üzere beyaz renk opsiyonsuz ve farksız şekilde alınabiliyor. Standart range dört yüz elli beş kilometre menzile sahip olan model, siyah renk ve plastik on dokuz inçlik siyah jantlı. İçerisi de siyah olmak kaydıyla hiçbir şekilde otopilot vesaire eklemiyorum. Gördüğünüz gibi nakitte fiyat bir milyon yedi yüz elli bin baht, yani bir milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. Bu aslında Türkiye'ye oldukça yakın bir fiyat. Bizde de şu anda bu model bir sekiz yüz bir dokuz yüz bandında satılıyor, vergiler dahil olarak. Gerçekten Tesla Türkiye standart range konusunda güzel bir Türkiye fiyatlamasıyla karşımıza çıkıyor. Ancak long range'e geçtiğimizde gelin hemen ben kendi arabamı yapayım. Siyah renk, siyah jant ve içi beyaz olmak koşuluyla hiçbir şekilde yine otopilot eklemiyorum. Devam dediğimde iki milyon yüz seksen bin baht çıkıyor. Şu anda Türkiye'deki güncel fiyatı bu aracın üç nokta dört üç nokta beş milyon civarı oldu. Yani neredeyse bir nokta dört milyon, üçte biri kadar fiyat burada vergilere vermiş oluyoruz. Tabii ki bu dört çeker olduğu için fiyatlar böyle. Burada Midnight Cherry rengi bulunmuyor. Bu farklı kırmızı rengi bulunuyor. Gelin en pahalı konfigürasyon nasıl yapılıyor ona da bakalım. E, performans modelini seçtim. Dışı kırmızı, içerisi beyaz renk ve performans jantlarıyla geliyor. Otopilot eklemedim. Burada da maksimum çıkabileceğiniz fiyat otopilotsuz şekilde iki milyon dört yüz altmış dört bin. Şu anda bizde neredeyse üç nokta sekiz milyonlara kadar ulaştı bu aracın fiyatı. Ama Midnight Cherry'ye göre bu renk daha mı güzel tam emin değilim. İkisi de bence ayrı farkları var, ayrı güzellikleri var. Şimdi tabii burada araca sağdan binildiği için bana garip geldi. Direkt buraya gidecektim aslında ama aracın diğer tarafından binmemiz gerekiyor. Ben direkt olarak Model Y'yi incelemektense bu aracı incelemek istiyorum ve sizlere göstermek istiyorum. Dilerseniz araç önü boşalana kadar Model üçte fiyatlara bakalım. Burada sağ tarafında performans modeli bulunuyor. Bunu koltuklarındaki farktan anladım. Sol tarafında ise muhtemelen bu araç long range oluyor.
Şöyle baz bir konfigürasyon yaptım. Long range tercih ettim. Dışı siyah, içi siyah, jantlar plastik on dokuz inç siyah olmak üzere. Burada da fiyat bir nokta dokuz milyon. Türkiye'ye gelse de bu araç muhtemelen iki buçuk iki nokta altı milyon arası olur diye tahmin ediyorum. Ama Almanya fabrikasında üretilmediği için bu aracın şu anda Türkiye'ye gelmesi pek mümkün gibi görünmüyor. Burada standart range iki çekerli araca baktığımızda dışı siyah, içi siyah, jantları siyah olmak üzere. Burada da fiyat bir nokta altı milyon baht. Performansta ise baz modelde iki nokta iki milyon fiyatı görmeniz mümkün. Yani aslında Türkiye ile karşılaştırdığınız zaman long range ve performans modellerinde farklar var. Ancak standart range gerçekten Türkiye'de çok güzel bir fiyata satılıyor. Eğer hala standart range almayı düşünüyorsanız mutlaka elinizi çabuk tutup satın alın. Kurlar değişmeden, fiyatlar artmadan benim tavsiyem bu yönde. Şimdi Model üçü incelemeye başlayalım. Şöyle aracı alıp gidiyormuşum gibi başlayalım. Çantamızı arkaya yerleştirdik. Burada gördüğünüz gibi ilk dikkat çeken şey aslında kendinden ambiyans aydınlatması bulunması ve direksiyonundaki farklılık. Ekranda gördüğüm kadarıyla çok büyük bir farklılık yok. Tabii ki direksiyon sağda olduğu için de menü sağa doğru dönmüş vaziyette. Araç menüsüne buradan ulaşabiliyoruz. Burada bütün bildiğimiz detaylar, Model Y'den alışık olduğumuz detaylar mevcut ve şöyle haritaya da ulaşabiliyorsunuz. Tabii burada uydu görünüm var. Ama bu ekranın bence birazcık daha performansı daha iyi seviyelerde. Burada dokunmatik tuşları görüyorsunuz. Sinyali bunlara tıklayarak verebilirsiniz. Herhangi bir vites kolu bulunmuyor. Bu yeni Tesla'larda gelen bir özellik. Uzunu bu şekilde açıp kapatmanız da mümkün. Aynı şekilde silecekleri de çalıştırabiliyorsunuz. Ancak bu demo aracı olduğu için muhtemelen şu anda bunu çalıştırabilmemiz pek mümkün değil. Aynen kapatmışlar. Bu tuşların bütün hepsine dokunmatik olarak ulaşabiliyorsunuz.
Koltukları farklı geldi bana.
Evet, koltuklarında da fark var. Böyle delikli bir yapı var tabii. Bu test aracı olduğu için bayağı bir kirlenmiş. Burada artık ısıtma ile soğutma birlikte geliyor. Model Y'den farklı olarak. Cybertruck'ı incelediğimde de bunu söylemiştim. Biz de aslında Model Y'lerde bunu görmek isterdik. Ancak muhtemelen yeni tanıtılacak olan iki bin yirmi beş veya iki bin yirmi altıda tanıtılacak olan Model Y'lerde bu özelliği göreceğiz. Burada saklama alanlarında bazı değişiklikler yapılmış. Bardaklık da artık böyle bir kapağın üzerine konulmuş. Bunu böyle iki kademeli şekilde açıp yine saklama alanınızı kullanabiliyorsunuz. Model Y'den birazcık daha küçük bir alan mevcut burada. Kolçakta ise aynı denilecek seviyelerde bir derinlik var. Burada onun dışında öyle çok büyük bir farklılık yok. Dediğim gibi ambiyans aydınlatma var. Burada küçük bir döşeme kullanılmış. Onun farklılığı var. Onun dışında bir koltuklar farklı, direksiyonumuz farklı. Gelin isterseniz bir de arkaya bakalım. Arka koltuktaki yaşam alanı nasıl? Hep beraber onu görelim. Direkt buradan bineceğim siz daha rahat görebilin diye. Burada da yine tuşta küçük bir farklılık yapılmış ama zaten yine dokunmatik eskisi gibi. Güzel bir diz mesafesi var. Baş mesafesi de yine Model Y kadar olmasa da güzel. İki parçalı bir cam tavan bulunuyor. Önde ayrı, arkada tamamen bagaj kapağına kadar ayrı bir cam bulunuyor. Ve burada bir diğer önemli farklılık ise arka koltuktaki yolcuların konforu düşünülmüş ve buraya aslında fanı ayarlayabileceğiniz bir ekran yerleştirilmiş. Burada sadece fanı ayarlamanız değil, koltuk ısıtmanızı, soğutmanızı da ayarlayabilmeniz mümkün. Aynı zamanda şu önümdeki koltuğu da gördüğünüz gibi bir tuş yardımıyla ileri veya geri yapabiliyorum. Koltuk ısıtmalarımızı kapatalım. Soğutma buradan ayarlanmıyor sanırım. Aynı zamanda burada multimedya ekranı da bulunuyor. Burada Netflix, YouTube, Disney Plus gibi birçok platforma ulaşabilmeniz mümkün. Bu bence aslında Model Y'lerde de en çok görmek istediğimiz özelliklerden bir tanesi. Aynı zamanda burada yolcuların yolculuk esnasındaki konforu da düşünülüp buraya bazı oyunlar da eklenmiş. Bu gerçekten çocuk oyalamak için inanılmaz güzel olmuş. Burada iki adet Type-C girişimiz bulunmaya devam ediyor. Havalandırma kanalımız ve ekran var farklı olarak. Şimdi dilerseniz arka bagaja bakalım hep beraber. Arka tasarımda yine değişiklik yapılmış ve böyle farklı bir far tasarımına gelmiş. Bu da aslında yeni Model Y'lerde beklediğimiz bir far tasarımı. Bu araç burada da anlayacağınız üzere long range olan model. Tesla yazısı gelmiş. Logo yerine bu yazı kullanılmış. Çok daha fütüristik ve güzel görünüm elde edilmiş. Yine otomatik bir bagaj kapağımız var. Ancak burada Model Y'lerin haricinde daha küçük bir bagaj alanı mevcut. Yine altta bir ve şu yanlarda da küçük saklama alanları mevcut. Buradaki yaşam alanı Model Y'ye göre daha küçük. Eğer kamp yapmayı düşünüyorsanız aracınızla Model Y ile bunu yapabilmek daha mümkün gibi görünüyor. Bagajı kapatalım. Araç gördüğünüz gibi bu şekilde. Ben rengini çok beğendim. Konfigürasyonunu çok beğendim. Keşke Türkiye'de de olsa da bu fiyatları satın alabilsek. Valla böyle bir durum olsa ben aslında Model Y'nin yanına böyle bir araç almak isterim. Performansı da gerçekten çok iyi. Size gelin dilerseniz performans aracındaki koltukları da göstereyim.
Şimdi araç birazcık dolu. Bunda ise siyah renk tercih edilmiş. Böyle performans jantları bulunuyor. Kırmızı kaliperleri görüyorsunuz. Performans modellerinden alışık olduğumuz burada bir karbon fiber spoiler bulunuyor. Ve gördüğünüz gibi eğer bu logoyu görüyorsanız bu araçtan uzak durmanız gerektiğini anlayabilirsiniz. Çünkü bu aracın hızlanması iki saniyenin biraz altında. Çok spor bir tasarımı var. Ben kıvrımlarını ve görüntüsünü çok beğendim. Gördüğünüz gibi performanslarda böyle özel bir koltuk ve şu kenarlardaki siyah dikişler bulunuyor. Çok spor bir koltuk olmuş. Ben bunu da beğendim. İçeride ise ambiyans aydınlatmayı görebilirsiniz. Yine arkada da aynı şekilde ambiyans aydınlatmamız devam ediyor. Şimdi videoyu editlerken böyle burada kapanışı yapmadığımı fark ettim. O nedenle bu videoyu ekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tayland'daki Tesla fiyatları hakkında neler düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlar kısmında hep beraber tartışalım. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı sakın unutmayın. E tabi kanalıma abone olursanız da beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.